Kader Gelin'in mutfağı metrekare olarak bir hayli küçük. Gelinimizin kapalı balkonunu da değerlendirmesi gayet güzel olmuş. Mutfak küçük olduğundan alt ve üst dolapların beyaz tercih edilmesi doğru. Gelinimiz siyah tezgahıyla kulplarını da kombinleyerek iyi bir iş çıkarmış doğrusu. Mutfaktaki siyah beyaz sert renk geçişi bohem aksesuarlarla yumuşatılmış. Bu nedenle yansımalı gri yolluk yerine jüt bir yolluk kullanılsa daha uyumlu olurdu. Opal cam başlıklı siyah metal gövdeli avize mutfağın tarzına uygun. Aynı şekilde düz beyaz tüller de mutfağa hitap ediyor. Kapalı balkon raf sistemiyle mini bir kilere dönüştürülmüş. Küçük ev aletleri ve sebzelikler bu alanda değerlendirilmiş. Yuvarlak beyaz halı ebat olarak balkona büyük kalmış. Bizim yorumlarımız bu kadar. Bakalım gelinlerimiz neler ekleyecek.
Hanımlar, mutfağımı gördüğünüz üzere çok dar. Gerçekten ben bile rahat edemiyorum. Yani gezdiniz, gördünüz, yorumlarınızı alabilir miyim?
E, Kader Hanım, mutfağınızda da bir değişiklik gördüm açıkçası. Kitaplardan e, bıçaklık yapmışsınız.
Sosyal medyada karşıma çıkmıştı. Öyle bir hoşuma gitti. Ben de bir değişiklik katmak istedim.
Bıçaklığı bir alabilir miyiz?
Tabii ki hemen uzatıyorum.
Yani Merveciğim lütfen şuna bıçaklık deme. Bu bayağı kitap.
Ya ben... Şu an ben kültür zehirlenmesi yaşıyorum. Kitap okumayı çok severim. Yani hiç bu şekilde hayal etmemiştim. Açıkçası hoşuma da gitmedi bu görüntü.
Yani bir de sallanıyor falan, düşme gibi tehlikesi falan olabilir mi?
Ben bir farklı buldum.
Ee, ben orayı aksesuar amaçlı öyle koydum oraya. Hani gözüme güzel bir hitap etti. Ben de öyle değerlendirdim.
Yani bence bu şekilde kullanıyorsanız bir iple değil de keşke bir yapıştırsaydınız çünkü bıçak kullanmışsınız.
Ya şöyle söyleyeyim, hasır ip e, benim daha çok hoşuma gitti. Doğalgazımın etrafına doladığım için onun yanında tercih etmeye çalıştım.
Anladım. Bir de girerken ben kapınızı görmedim. Kapı yok mu evde?
Maalesef biz eve girdikten sonra kapıyı sökmek zorunda kaldık. Buzdolabımın kapısı açılmıyordu. Biliyorsunuz kızlar dar.
Peki yemek kokularınız falan nasıl oluyor?
Ee, yemek kokuları, tüm e, odaların kapısını kapatıyorum.
İçeriye girme.
Bir tek koridor açık kalıyor. Mecbur balkon ve camları açık bırakıyorum.
Ben araya girmek istiyorum. Benim dikkatimi de e, mutfakta birçok yerde havlu kullanmışsınız.
Tabii buyurun.
Neden hani bunu yaptınız? Ben onu anlayamadım.
Sizin evde de söylemiştim. Ben gerçekten havlu takıntım var yani. Havluyu bir tanesi omzuma atarım, bir tanesi de elimin altında olur gerçekten.
Diğerini de buraya atıyorsunuz galiba. Üç tane gördük.
Ha, ya o e, ankastrenin üstüne koyduğum, genelde ben orayı e, hani ankastrenin önünü kapatması için yapıyorum.
Evet, üç tane vardı.
Hani e, tepsiler falan var ya, göze çarpmasın diye. Beyaz tercih ettim. Önceden oranın halısı beyazdı. Halım, e, halıma zarar geldi. Halıyı kaldırmak zorunda kaldım. Mecbur e, gri tercih ettim. Hani beyaz almak istemedim. Gri tercih ettim. Öyle bir uyum sağlamıştım. E, o diğer havlu da benim omuz havlum. <laughs> Ellerimi siliyorum sürekli.
Bir diğer konu da
Bir de çalıştığım için benim için kolaylık oluyor.
Pardon, havluyu alabilir miyiz?
Peki halıyla havlunun ne alakası var renk uyumuyla alakalı?
Farklı bir renk kullanabilirdim. Ben de renk uyumu sağlamak e, istedim öyle.
Çünkü mutfak dolaplarınız siyah beyaz, halınız gri.
Tamam, o da beyaz. Hayır, önceki halımı demeye çalışıyorum.
Yani şöyle beyaz bir havlu.
Ee, anladım.
Önceki halıdan değindim ben.
Ha, ya tamam da havluların çoğu beyaz zaten.
şunu omuzuna atsana ya.
Hani bunun onunla hiç alakası yok.
Şunu omuzunda gerçekten görmek istiyorum. Bu çok şey değil mi?
Bu değil. Diğer havluyu ben omuzuma atıyorum.
Bunu ne için kullanıyorsun?
Bunu ankastrenin önünde bırakıyorum. İçi
Peki
Dekore amaçlı, dekor amaçlı.
gözükmesin diye. Evet, evet.
e, keşke hani
Dolaplarıma da uyuyor farkındaysanız. Dolaplarım da beyaz ya.
Havluyla dolabın ne alakası var Kader
Kızlar hani renk
tepsileri kapat,
Hanım ya?
farklılığı olmasın diye.
Yani beyaza her renk gider diye düşünüyorum. Bir kere hani gri de kullanabilirdiniz.
O da e, şöyle söyleyeyim, mutfağa boğmasın diye
Sonuçta halınız gri.
hani tepsileri kapatmak için ankastrenin önüne koyuyorum dediniz ya.
kızlar. Bir de şöyle söyleyeyim, yağ çok damlıyor genelde ankastrenin o tuttuğumuz sapına. Ee, ben e, tercih ediyorum. Hani oraya atıyorum, e, çok çabuk paslanma olasılığı yüksek oluyor genelde böyle şeyler.
Kızlar diğer e, havluları da isterseniz bir şey yapalım bakalım.
Eğer
Kader Hanımcığım, e,
Hayatım bu saç havlusu kadar büyük. <laughs> Yani bu neden bu kadar büyük?
hakikaten bu bizim e,
Bu şey banyolarda falan da kullanabilir değil mi kızlar? Hani sonuç olarak büyük yani elimizi yüzümüzü sildiğimiz havlular dahi olabiliyor.
Çok büyük ya. Ben bunu saçımı kuruturum.
banyo havlusunun ne işi var mutfakta Kader Hanım?
O banyo havlusu değil bence.
Ya elimizi sildiğimiz havlu benim evimde var.
Ben onun üzerindeki aksesuar işlemeli farkındaysanız.
Elimi siliyorum bu e, şeye koyuyorum.
Sen öyle kullanıyorsun, ben öyle kullanıyorum.
Bu gerçi sen e, havluyu e, omzunda da kullanıyordun değil mi?
Ben öyle tercih ediyorum. Evet, omuzumda da kullanıyorum. Versene bir kullanayım.
Kader Hanım şunu da öğrenebilir miyim? Ee, bunu neden orada tercih ettiniz peki hani üç tane havlu olarak?
Bunu kapının üstüne atmıştım. Öyle kapının üstüne bırakmıştım.
Keşke takım yapsaydınız. Çok e, daha iyi olabilirdi.
Ya bunun takımı vardı.
Evet.
Ee, bunun takımı vardı. Hatta e, şöyle söyleyeyim, önümde tutuyorum genelde. Bugün e, biliyorsunuz sizin için hazırlık yaptığım için yağ damladı. Ben de e, mecbur sepete atmak zorunda kaldım.
E, şunu şey yapmak istiyorum.
küçük havluyu alabilir miyim ben bir?
E, tabii ben de şunu göstermek istiyorum.
Bu küçük havluyu ankastrenin e, içindeki tepsileri kapatmak için
Mesela
Ya şöyle sapını altını sarkıyor zaten.
kullanmışsınız ya. E, şu büyük havluyla da buzdolabınızın üstünde ve yanında tepsiler var. Hani onların üstüne kapatıp kapatsanız bence mantıklı bir fikir olabilirdi.
Kader Hanım peki.
Ya bir dakika Seray, senin bu konuda çok da konuşmaya hakkın olduğunu düşünmüyorum. Çamaşır makinesinde çamaşır bırakmıştın ya. En azından en azından çamaşır makinesinde çamaşır yok.
<laughs> En azından da. Çamaşır bırakmadım ben.
Tamam, olabilir. Çamaşır makinem mutfakta olduğu için çamaşırı unuttum. Demek ki sen tepsi unutabiliyorsan, bırakabiliyorsan.
En
Ben tepsiyi zaten
Ben
azından tepsi unutmuş.
mutfakta kullanıyorum. Tepsi nerede kullanılacak başka? Banyoda mı kullanacağım ben tepsiyi?
tamam ben de çamaşır makinemi mutfakta kullanıyorum. Aynı şey değil mi?
Çamaşır Tamam ama farkındaysanız çamaşır.
Tamam, olabilir.
Ve misafir gelmiş evine.
Misafirin geldiği zaman orada bulundurmak
Misafir bizim kültürümüzde
Hoş bir
gerçekten çok
çok
görüntü değil
değil.
değerlidir,
asla.
Hepimiz kabul
kıymetlidir.
Evet.
etmiyoruz.
Olabilir.
Havlu benim için çok farklı bir şey. Yani bu hepimizin kullandığı bir şey.
Tamam, ben de diyorum ki
Evet.
Kızlar ellerimizi
Hani
tepsilerin
kurutuyoruz.
biraz büyük bulduk açıkçası. Hani
tepsilerin
Ben bunu e, farkındaysanız e, balkon e, kapım çok yüksek.
daha çok banyo havlusu gibi. Evet.
Atıyorum, bir de boyum kısa olduğu için çekiyorum yani.
Anladım ama mesela bunu bu şekilde atıp da elinizi hani böyle sildiğiniz için gösteriyorum. Ee, bu şekilde de kurulayabilirsiniz.
Ya bunu hayır, ben bunu böyle normal öyle o şekilde atıyorum. Bunun takımı da vardı.
Anladım.
Kirlendiği için onu sepete attım. Bunu aldım. Hatta bunu daha yeni çıkardığımda belli oluyor.
Ee, hanımlar bu havlu konusundan artık çıkmayalım mı? Ben başka bir konuya değinmek istiyorum burada.
Ben de gerçekten sıkıldım kızlar. Şu havluları artık gönderelim mi?
Ee, mutfağınızda böyle karşı duvarınızda turunculu, ahşaplı böyle sarılı tuhaf tablolar var. Yani renk uyumu olarak hani e, evet benim mesela mutfağımda tablo yoktu çünkü siyah beyaz tercih ederdim hani o uyumlu olur diye. Keşke siz de turuncu sarı yerine siyah beyaz tercih etseydiniz.
Ben turuncu sarı e, derken içindeki aksesuarlar turuncu sarı.
Yani böyle tuhaf bir renkleri var.
Ama ahşap ahşap.
Tamam, mutfağınız ahşap değil ki.
Ben boheme kaçmak istedim. Evim bohem olduğu için, yani nasıl diyeyim, salonun bohem olduğu için aslında ben onu salon için tercih etmiştim.
Mutfağı e, buraya assaydınız.
Eşim de oraya yakıştığını söyleyince biz de oraya vurmak
Orası bohem
Bohem diyorsun ama
zorunda kaldık.
değil çünkü.
orada sabunluğun da gold bir detay var. O ne alaka? Benim peçeteliğimde gold detay var diye bana söylemediğinizi bırakmamışsınız. Hanımlar sesiniz çıkmıyor.
E, bu arada benim de e, oturma grubum bohem. E, mutfakta da birkaç detayda gördüğünüz gibi hanımlar e, bohem kullandım açıkçası ve beğenilmediğini söylediniz. Hani buna rağmen bu konunun üzerinde duralım isterseniz.
Evet, ben onu da söyledim.
Çünkü siz de mutfağınızda benimki gibi dolaplarınız siyah ve beyazdan oluşuyor. Yani siz neden öyle tercih ettiniz o zaman?
Evet.
Ya ben aslında mutfağı boheme çevirecektim. Ee, sonra e, yani aldı.
Dolaplarınız ama asla bohem
Dolaplarınız siyah
Evet, dolaplarım değil,
değil.
beyazken.
ahşapla patlatmak istedim. Ee, şöyle söyleyeyim, ben e, hatta e, o aksesuarı daha önce almıştım. Hani dedim ki e, mutfağım geniş olursa şöyle şöyle değerlendiririm ama olmadı, uymadı. Hatta e, far, e, farkındaysanız yağdanlıklarım falan hep ahşap kullanmışım. E, köşeye e, tahta falan koymuşum, aksesuarlar, aksesuar tahtalar. Öyle bir şekilde değerlendirmek istiyordum ama e, ben de e, böyle bir yanıltıcı şeye girdim.
Yani duvarınız boş olmaktansa gerçekten bir tablo asıp yanına bir ahşap dekoratif bir şey aslında içinde doldurunuzsa hani boş kalmamasından daha iyidir diye düşünüyorum.
Evet, değil mi?
Tabii ki de evet.
Daha benim için de çok güzel bir şıklık katmış bence.
Kapalı balkonunuz var. Kapalı balkonda raflar gördüm.
Evet.
Rafların içerisinde elektronik aletleriniz var. Kahve makineniz, çay makineniz.
Yerim olmadığı için ben orayı elektronik aletlerimi daha çok koymayı tercih ettim.
Bir de mutfakta e, sol köşeyi, e, sol köşeye tablolar asmışsınız. Oraya bir e, tablo asınca zaten orası kahve köşesi olmuyor.
Şöyle söyleyeyim, ben e, fotojenik bir bayanım. E, kahve fotoğrafları çekmeyi çok severim. Orayı şöyle nasıl diyeyimse e, kahve fincanımı alırım, o köşeye karşı fotoğraf çekerim.
Fincanların ama açık şekilde duruyor. Ters durmasını tercih ederdim. O şekilde tozlu olmuyor mu fincanların?
E, tozlu oluyor. Ben e, şöyle söyleyeyim, genelde hep ters çeviriyorum. Bugün bir şık dursun diye düz çevirdim.
Peki fincanlarınız yani dolap içinde olamıyor muydu? Mesela benim dün fincanlarıma laf etmiştiniz neden orada diye.
Dolap içinde ama orayı e, şöyle...
Çünkü Benim kullanacak yerim yok. Dolap içinde orayı eski bir dolap olduğu için e, fincan ya da bardak koymak için yapmışlar. Bardak kötü durduğu için ben de mecburen fincanlarımı dizmiştim.
Ee, ben e, fincanla ilgili bir yorum yapmamıştım size.
Ama şöyle bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum. Siz dün fincanlarınız için bizim eskiden e, köylerde öyle yerlere terek derlerdi. O şekilde bardaklar sergilenirdi. Çok şık bir görüntü olurdu.
Ama benim öyle bardaklarım yok.
Bir saniye. Fakat bardakların bence kötü değildi ama sen oraya karışık bir görüntü diyerek kendin bu yorumu bize attın zaten. Kendin karışık bir
Karışık bir
Evet,
görüntü
görüntü derken?
kendin öyle yorumladım ve şöyle bir şey söyleyeyim, ben o kahve köşesine pek
dedin. Sen bu şekilde yorumladın dün.
Evet, bardaklar sizce karışık da durmaz mıydı orada?
fazla değinmedim.
Sen bardakları oraya koymuşsun ya, kendin karışık bir görüntü olduğunu söyledin bize.
Hayır, fincan var, yanında kahve bardağı var. Onun yanında başka bir takımın fincanım var. Siz benim kahve köşesi niyetine kullandım dediğim dolabıma
Kızlar bir de ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben o e, kahve standı var ya, onu kendim dönüştürdüm. Aslında o benim e, babamın evinde kullandığım bekarlık yatağımın kenarında duruyordu. Aksesuarlarımı koymak için. Ben de onu çöpe atmak yerine getirip oraya koydum. Öyle bir kahve köşesi yapmak istedim. Kahve köşesi derken de iki kişilik fincanlarımı oraya koymak istedim.
Bu arada avizen e, mutfağa gayet uyumluydu. Benim hoşuma gitti avize.
Teşekkür ederim.
Peki fiyatı nedir?
Ben de beğendim.
Avizenin fiyatı iki yüz elli üç yüzdü.
iki yüz elli üç yüz.
Fiyatı evet uygun ve ben de beğendim.
Şey, rengi de uyguydu, uygundu dolap e, kulplarına. Çünkü dolap kulplarının da siyahtı.
Ben de öyle zaten daha sonra yeni aldım, yeni aldım derken eve geldikten sonra aldım. Uyumlu buldum.
Beyaz eşyanın fiyatı nedir acaba?
Ee, beyaz eşyam şöyle söyleyeyim. Ee, buzdolabını e, kaynanam ve kayınpederim aldı. Onlar e, kırk beş bine aldılar diye biliyorum. Bulaşığım e, altı bin liraya alındı. Çamaşır makinem de on bin liraya alındı kızlar.
Fiyatı evet bana uygun geldi açıkçası. Yani iyi bir fiyat. Bir de halının fiyatını öğrenebilir miyiz?
E, mutfaktaki halımın fiyatı da iki bin lira.
perdenizin fiyatını öğrenebilir miyim?
Onu annem almıştı, fiyatını bilmiyorum.
Hanımlar, mutfak için söyleyecekleriniz bitti mi?
Bitti.
Bitti.
Evet, bitti.
Bitti.
Öyleyse şimdi de yatak odasını yorumlamaya gidelim. Gelinimizin yatak odasını beğenecek misiniz görelim.